Saffat suresini açmışsın. Şeytandan Allah'a sığınırım. Diyor ki Cenab-ı Allah, hayır sen bu muhteşem yaratılışa, Allah'ın muhteşem yaratışına ve onların inkarına, insanların inkar etmesine şaşırdın kaldın diyor. Yani hayret ediyorsun onların imansızlığına ve Allah'ın yarattığı bu ihtişama da hayret ediyorsun diyor. Onlar ise alay edip duruyorlar diyor. Kendilerine öğüt verildiğinde öğüt almıyorlar diyor Allah. Bir ayet, mucize gördüklerinde alay konusu edinip eğleniyorlar. Yani mesela istediğin mucizeyi göster, istediğin şeyi anlat. Alay küfrün klasik özelliklerinden. Gece gündüz alay eder. İşte o yalnızca bir tek çığlıktan ibarettir. Artık kendileri dirilmiş olarak bakıp duruyorlar. Birden bütün insanlık böyle yerden kalkıp dikilecekler. Çıplak, çırılçıplak olarak kalkacaklar.
İnşallah.
Bir mana veremeyecekler. Yani ne olduğuna, baygınlık mı geçirdiler? Araziyi de tam çıkaramayacaklar. Etrafındaki insanlar, yani bu kalabalığı da tam kavrayamayacaklar. Ama sonra tek bir noktaya doğru koşmaya başlıyorlar. Bir dikili bir şeye doğru koşuyorlar, koşacaklar diyor Allah.
İnşallah.
Çağrıcıya uyarlar diyor, çağrıcı. Bak o zaman diyorlar ki, derler ki eyvahlar bize, bu din günüdür. Kastedilen bu diyorlar. Biz öldük, dirildik demek ki diyorlar. Ama şüpheliler <laughs> yani yine de anlayamıyorlar.
Evet.
Yani dirilip dirilmediğini anlamıyor. Bu sizin yalanladığınız mümini kafirden, haklıyı haksızdan ayırma günüdür. Zulmedenleri, eşlerini ve taptıklarını bir araya getirip toplayın diyor Allah. Eşi niye? Çünkü adam mesela bir kızcağız mesela diyor. Adam diyor ki ben diyor haşa dinsizim, imansızım. İçerim, rezalet çıkartırım, ağzımda bozuktur diyor. Ama diyor şöyle güzel özelliklerim var diyor, tipim düzgün diyor. Zibil gibi param var diyor. Evim var, arabam var, yazlıklarım var, kışlıklar hepsi var diyor. Ya diyor koçum hiç sorun değil diyor kız. Yani hiç dert değil diyor. Yani yeter ki bu hususları sen ana hususlara sahipsin sen zaten diyor. Yani ahlaksız olman, ters olman, zalim olman, dinsiz, imansız olman hiç onlar sorun değil diyor. Sen asıl yapman gereken kısmı yapmışsın zaten diyor. Ne oldu şimdi diyor? Aşık olduğunu söylüyor. Deliler gibi aşık olduğunu. Yoksa diyor işte bileğini keseceğini, yok kafamı uçururum diyor, hap içerim, bilmem ne yaparım. Muhabbete başlıyor. Yani deliler gibi sevdiğini söylüyor. Bu işte samimiyetsizlik.
İnşallah.
Sevgi Allah için olur. Onun için Allah onu ceza olarak onu da ondan beraber cehenneme koyuyor.
İnşallah.
Yani bu tarz seçimler için. Çünkü sevginin kökeni, ben seni seviyorum. Niçin? Mesela çok zevk alıyorum varlığından. Allah'ın tecellisi olduğunu için. Niye? Elinde yüzünde nur var.
Temizlik var. Efendilik var. Saygı duyulacak bir insansın. Değer verilecek bir insansın. O yüzden seviyorum.
İnşallah.
O yüzden de hoşuma gidiyor. Kimi seviyorum? Allah'ı seviyorum.
İnşallah. Evet.
Allah bana ne göstertiyor? Senin görüntünü beynimde tecelli ettiriyor. Beynimde. Dışarıda senin görüntün simsiyah, karanlık ve saydamsın sen dışarıda. Atomların yapısından dolayı.
Evet.
<laughs> Tabii.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Çekirdeğin yapısı, nötron, protonların yapısından dolayı saydamsın.
Evet.
Bütün bilim adamlarının ittifakla kabul ettikleri bir şey bu. Renk de yok.
Evet.
Sen mesela tabii pırıl pırıl renkli, çok cıvıl cıvıl tatlı bir varlık olarak görünüyorsun.
Evet, renkte.
Bu rengi kim veriyor? Allah veriyor.
Allah verir.
Bu görüntüyü kim veriyor? Allah veriyor. Muhabbeti kalbime, sevgiyi kim veriyor? Allah veriyor. Güzel olabilirsin de etkilenmem. Yani bakarım. Yani duvara bakar gibi bakarım. Muhabbet ve sevginin oluşması ayrı bir mucizedir o.
Evet.
Ya ete kemiğe niye etki olsun ki yani? Niçin etkilensin insan?
Evet.
O zaman biz değil mi kasapta eti gördün mü böyle hipnotiz olmamız <laughs> lazım yani.
Evet. <laughs> İnşallah.
Kuşbaşı falan, pirzola falan. <laughs> Ama o kızartma açısından tabii.
İnşallah.
Şimdi ağzım sulandı aklıma gelince. <laughs> Dolayısıyla bütün övgüler Allah'adır.
İnşallah.
Kesinlikle.
Tabii. Yani bir adam mesela birisini övdük mü doğrudan Allah övülür. Çünkü yaratan o, sevdiren o, görüntüyü meydana getiren o, maddeyi meydana getiren o, beynimizde yaratan o, onun konuşmasını yaratan o, benim konuşmamı yaratan o. Geriye ne kaldı?
Evet.
Geriye bir gölge kalıyor yani.
İnşallah.
Gölge varlık kalıyor.
Evet.
Değil mi?
İnşallah.
Allah'ın tecellisi. Allah'tan başka hiçbir şey mutlak varlık değildir. Sadece Allah vardır. Ve Allah'ın tecellileri inşallah. Onun için bazen mesela iltifat ettiğim işler, estağfurullah diyor işte ben. Benim oradaki övgüm Allah'a.
İnşallah.
Allah'a hayran. Yani onu bilecek inşallah. Kendi üstüne alınmayacak o.
İnşallah hocam.
İnşallah. Dolayısıyla mesela biz çocukları da göstertiyoruz. Çocukların güzelliklerini göstertiyoruz. Hepsi Allah'ın tecellileri. Cennette de Allah tecelli edecek. Adeta hipnotize olacağız aşktan, muhabbetten.
İnşallah.
Yani beynimiz böyle parçalanacak gibi olacak zevkten.
İnşallah hocam. Elhamdülillah.
Allah'ın tecellisini gördüğümüzde. Değil mi? Bu nedir?
İnşallah.
Allah aşkındandır. Allah'ı sevmemizden kaynaklanıyor. Küfrüne bir şey yok. Ahirette diyorlar. Rabbinize söyleyin diyorlar. Size verdiklerinden bize de versin diyorlar. Rabbinize.
Evet.
Adamlar yine sapıtık vaziyette. Yani denge gitmiş. Kafa hasta adamlar.
Evet.
İnşallah.